Merhaba değerli basın emekçileri, kayıp yakınları, insan hakları savunucuları ve bugün nereye kadar bu soğukta bizimle katlanan tüm insanlara teşekkür ediyoruz.
Şimdi biz bu alanda hep söylemişiz, tekrar söyleyeyim. Şimdi bu tüm kayıp insanlar hepsi iş yerinden, evlerinden, sokaklarından alınmışlar. Ama bense ve oğlum biz kendimiz karakola gittik. Yani bir adli, siyasi bir suçlu da yoktu. Adli bir suçtan böyle aranıyordu. Beni gözaltına aldılar. Beni gözaltına aldıktan sonra e, biz o zaman İzmir'de oturuyorduk. Oğlum askerlik muayenesi için İstanbul'daydı. Her neyse bir, bir silahla e, İzmir'e dönmüş gelmiş. E, işte bir kafede otururken onun yanına bir tane polis geliyor. Daha önceden de öyle bir aralarından bir geçmişleri olmuş yani polisle. Oğluma demişler ki İstanbul'u sen yine mi İzmir'e geldin? O da e, ben İzmir'e gelemem, gelemem mi diye e, çıkışınca e, dövmeye falan kalkıyor. E, onlar yaka paça olunca kafeteryadakiler ayırıyorlar bunları. Murat'ı, benim oğlumu dışarı atıyorlar. Dışarı atınca işte elindeki o silahla havaya ateş ediyor. Yani bunlar ben gördüğüm falan değil, söylenen şeyler bunlar. Tabii o kaçıp tekrardan İstanbul'a gelmişti. Ve beni gözaltına aldılar. Benim olaydan da hiç haberim yok. Ben çalışıyordum. Sabah iş yerine gittim. Servisten indim. İki kişi yanıma geldi. Biri sağımda, biri solumda. Dediler, Murat Yıldız'ın annesi sen misin? Evet dedim. Dedi ki biz senin evini aramaya gideceğiz. Niye? Kimsiniz, evimi niye arıyorsunuz falan dedim. Dedi ki oğlun gelmiş buraya böyle böyle bir şey yapmış. Oğlun evinde. Ben hayır İstanbul'dadır falan. Yok dedi, İstanbul'da değil, evindeymiş. Beni aldılar eve götürdüler. Baktılar sağa sola. Kimse yok. Aldı beni karakola götürdüler. Orada ne kadar kaldım bilmiyorum. Başka bir arkadaşını al, almışlardı. Murat'ın beraber kafeteryada olduğu arkadaşını. İkimizi bir odaya koydular. Bir tane polisle birlikte. Dedi ki, ben dedim ya ben bu çocuğu burada görüyorum. O da dedi ki ben hiç, e, ben de anneyi, Murat'ın annesini burada görüyorum dedim.
Beni bırak, bıraktılar. Tabii o çocuğu e, çok dövdüler orada. Hatta yani gözümün önünde falan. Onu döverken ben e, oturuyordum koridorda. Çocuğa kızdım ki bak böyle şeyler yapıyorsun, gelip burada da dayak yiyorsun. Bana da kızdılar, beni dışarı çıkarttılar. Sonra o çocuk askere e, alındı. Onun arkasında ne yaşandı, ne oldu bilmiyorum. Ben tekrar gözaltına aldılar. Ben dedim ki yani ben gözaltına almakla e, benim olaydan haberim yok, şeyden haberim yok. Hani durum neyse o şey olsun dedi. Ben sonra komiser şeyi aldı, odasını aldı Ramazan Kaya diye komiser. Dedi ki bak dedi hanım dedi, devletin eli uzundur dedi. Senin çocuğun eline de bir silah verilmiş. Ya biri çocuğunu vursa ya da senin çocuğun birini vursa daha mı iyi olur? Gelse teslim olsa işte e, silahta da bir şey yoksa şu kadar yatar çıkar. Ben de daha doğrusu hani askerliğine de mani olmasın, Ağustos'ta askere gidecek, mani olmasın diye telefon ettim. Dedim ki oğlum durum böyle böyle. Bak sen geldin burada bir şey işte bir şey yaptın. Beni gözaltına alıyorlar. Ben şimdiye kadar karakol yüzünde biraz da oğlana e, sitem ettim yani. Biraz da işte ben seni bu yaşa kadar büyüttüm getirdim. Bunu mu bana yapacaktın? Ben oğlumla bunu konuşurken dedi ki anne dedi git filancı e, Bornova'da falanca avukat var, onunla görüş. Yani avukatsız falan gidersem beni dö- döverler diye. Ben de gittim avukata durumu anlattım. O da tamam dedi, şey yaparız dedi. Gelsin dedi. Bunda çok bir şey yok. Çok çok yatsa dört ay yatar. Dört ay sonra o da paran da varsa belki de yatırmayız dedi. Ben aradım oranı. O da yani o beni kırmadı. Ben de devleti kırmadım. Biz ben, oğlum, avukat, yeğenim karakola gittik. Oradan silah istediler. Dedi ki ben dedi polisler beni kovalarken ben korkudan silahı Özkanlar da bir arabanın altına attım. E, arabanın plakası nasıldı falan. Dedi ki ya ben kaçıyorum dedi. Plakayı nereden alacağım falan. Öyle olmazdı, şuydu buydu derken sonra tekrar bir araya geldiler, konuştular avukatla falan. Biz tabii bize bana orada artık söz hakkı kimse vermedi. Dedi ki sizin yapacağınız bir şey yok dedi. Silah bulunmadan avukat dedi ben bunu hani getirdim buraya savcılığa çıkarmak için. Savcılığa çıkar, e, silah bulunmadan savcılığa çıkarılmaz dediler.
Bizi karakoldan çıkarttılar. Arada e, biz on gibi gittik. İşte bir saat bir buçuk gibi falan benim e, e, bir otoyla dört, po, dört polis bir de oğlum benim iş yerinin kapısına geldiler. Şey, oğlum e, silahı İstanbul'da bir arkadaşını bırakmış. Biz almaya gideceğiz. Benden o zamanın parası dört, e, dört milyon lira da para aldılar. Yola çıktı. Ben de yani ben de oğlumla geldim. Dediler ki hanım dediler neye geleceksin? Biz şimdi gideceğiz, işimiz var. Saat iki arabasından gideceğiz. Sabah gelirsin, e, e, silahı alıp geleceğiz. Biz gece döner, sabah gelirsin oğlunu görürsün. Ben tabii o gece annesin işte yani, yani ne yaptım ne ettiğimi e, ben nasıl öyle bir şey yaptım diye ağladım sızladım derken sabah oldu. E, ku, telefon kulübesinden karakola aradım. Ne oldu falan geldim. Dediler ki hanım oğlunu Kartal'da elinden kaçırmışlar. İşte İstanbul Kazan polisler kepçe arıyorlar, bulamıyorlar. Ben daha doğrusu sevindim yani. Hani orada kaçırdılar. Bir daha ben de rahatsız etmezler. O da bir sürü çevremiz var. Oralarda bir yerlere gitmiştir. O cuma günü geçti. Cumartesi sabahı ben tabii işte yeğenim evde yatıyordu. Gidip yeğenimi ev, evden alıyorlar, karakola götürüyorlar. Ya işte biz feribottan, e, topçulardan feribot, feribotla geçerken gece saat on buçuk, yani bunlar dosyaların, dosyalarında var. Gece saat on buçuk işte Murat tuvaletim geldi dedi. Biz tuvalete indirdik. Tuvaletin kapısında kelepçenin biri memurun kolunda, biri Murat'ın kolunda. Onun kelepçesini nasıl çözdük, denize nasıl atladı anlayamadık. O yüzdü, kurtuldu. E, nerede kalıyor, kimlerle takılıyorsa sen biliyorsun. E, sen git bize e, yerini bildir, biz gelir alırız. Yeğenim de ben halama söylemeden bir yere gidemem. Akşamüstüydü, cumartesi. Biz, çocuk benim yanıma geldi, dedi ki hala dedi bunlar ne diyorlar, ne diyorlar dedim. Dedi ki abim dedi feribottan denize atlamış, yüzmüş, kurtulmuş. Ben yerini gidip öğreneceğim, bunları arayacağım, gelip alacaklar. Dedim oğlum desene ki öldü. Oradan tabii apar topar bir, o cumartesi akşam bindik otobüse geldik. Pazar günü sahil güvenliğe indik. Sahil güvenliğe sorduk, böyle böyle bir şey, bir durum şey oldu mu? Sahil güvenlik dedi ki siz Şey, Gebze'deki jandarmaya gidin. Jandarmaya gittik. Jandarma da dedi ki biz burada ifadelerini aldık. Gebze savcılığına çıktılar. Oradan sen git orada öğrenirsin. Yani o ona gönderdi, ona gönderdi. Gebze savcılığına gittik. Tabii pazar günü, şey, onu pazartesi günü oldu gittik. Dedik böyle böyle durum. Dediler ki işte savcı da dedi ki hanım dedi bir şey bir şey yok dedi. Oğlum yüzmüş kurtulmuş bir yer, bir yerlere gitti. Polisler de orada bir sürü İsrail gemileri falan vardı. Belki de onlarla bir kaçmıştır falan. Bir sürü şeyler söylediler. Yani o gün e, Mart'ın e, Şubat'ın yirmi üçünde alındı. Mart'ın yirmi üçünde mahkeme, yani mahkemeye çıkaracak. Mahkeme günü. Biz tabii o esnada yani e, devletin yapacağı şeyi bir ay boyunca biz kendimiz e, kamuoyu da oluşturmadık. Yani bir şey de bilmiyor zaten o arada bu e, Gazi olayları falan da çıktı. Herkes kendi şeyinde. Ben zaten yani işin daha doğrusu o günkü devletin gerçek yüzünü bilmiyordum. Bugünkü gerçek yüzü de e, aynı yüz. Biz e, mahkemeye gittik, yani polisler de gelecek, yani ne diyecekler diye dinleyeceğiz. Onlar e, o yazılı ifadelerinden hiçbir şey yapılmadı. Bize sadece biz e, e, bir deste dosya verdiler. Bunlar fotokopisini çekin. Bunlar, fotokopisi sizde kalsın. Şeyini bize verin. Verdik. Yani davacı mısın? Davacıyım dedi. Tekrar onların gel gelmeyince biz bir avukata gittik. Avukatla gö görüştük. Böyle böyle durum. Davayı aldı. Ve ben tabii o zaman içerisinde tekrar İzmir'e gittim. Ee, bir daha mahkemeye gelince dava e, ta, e, avukat hiç şey yapmamış. Yani bir e, anlatacağım. Beş, beş sene sürdü bu dava. Beş senenin sonunda e, en son karar çıkacak. Keşi e, gemide es, eski Hisar'da gemide e, keşif yapıldı. Keşifin sonunda tekrar e, kara, mahkemeye gittik. Orada karar verdiler. İşte görevini imaldan e, o zamanın parasıyla, bugünün parasıyla bir lira seksen kuruş para cezasıyla bunlar haklandılar. Üç ay e, hapis cezasını paraya çevirdiler. O kadar parayla E, polisler haklandı. Yani şimdi gerçek olan şu. Yani e, burada savcının ihmali polislerin ihmalından daha çok aslında. Yani bir insan denize atlıyor gece saat on buçuk ve onları o denizde araştırma yapılmadan, onları oraya indirmeden, şey etmeden onların ifadelerini doğru buluyor ve söyledikleriyle onları salıveriyor ve biz bir ay boyunca aradık, balıkçılardan telefonlar verdik, sorduk. Bir aydan sonra ya, ortaya çıkmayınca, ama hep şu şey aklımda kalıyor. Bir işte sen getirdin diye sana kızmıştır, bir yerlerdedir, bir gün gelir. Ve yirmi sene oldu. O bir, ne o bir gün geldi ne de oğlum geldi. Ve şimdi ise zaman aşımı diyorlar. Yani şimdi polise verecekleri cezayı yirmi yıldır bana verdiler. Ben bu acıyla e, yani hem yaptığım aptal, aptallığa diyeyim, hem yaptığım aptallığa öyle bir e, devlete, öyle bir e, adalete nasıl güvendim, ne yaptım, nasıl götürdüm. Yani yaptığım aptallığa üzülüyorum ve kendimden utanıyorum. Ama ne, ne yazık ki bunlar bana karşı kendilerinden utanmıyorlar. Yani bir anne, bir e, bizde hani bir şey var, biri bir suç işler, eğer o suçunu gider dersek ya işte ben bu e, suçu işledim, özür dilerim deyince onu insan olsaydılar bana bağışlarlardı ki sen bak annen seni aldı buraya geldi, bir daha böyle şeylerle karşımıza çıkma, benimle birlikte gönderecekleri yerde bana bunu yaşattılar. Şimdi ise zaten yirmi yılda doldu. Zamana, zaman aşımı şeyimiz var yani bunu ki zaten gö görülmemiş davanın da zaman aşımı nasıl oluyor ben bunu da bilmiyorum. Yani e, onları değil de yani şimdi sanki biz cezalıyız, zamanı biz zaman bizi aşındırmamış, biz zamanı aşındırıyoruz. Yani devleti biz bunlarla meşgul ediyoruz gibi bir bu zaman aşımı dedikleri şey odur yani. Biz devleti meşgul ediyoruz şimdi bu buralarda olsun, bu şeylerle olsun ve yani böyle işte. Yani bu e, dediği gibi yani bu yirmi yıl içinde yaşadıkları, ben Ankara'ya kadar gittim. Em, o zaman Mehmet Ağar Emniyet Müdürüydü. Ankara'ya kadar gittim. Ya ben işte böyle o, onlar Bir araba çıkartmışlardı. İşte biz bak bir araba çıkartmışız, git arabada derdini anlat. Ve zaten dediler ki bizim aradı, ben anlatınca bizim aradığımız senin çocuğun değil, bu o zaman biliyorlar ki ben çok şey bilmediğimi farkındalar. Biz işte e, bu siyasi suçluları falan arıyoruz. Eğer bu onları ararken seninki de işlerinde çıkarsa sana getir, haber veririz. Böyle bir şey yani. E, işte biz yani biz burada adalet ararken insanlar şunu düşünsünler. Yani biz bu adalet zaten biz, bize hiçbir zaman bu adalet olmayacak, olmadı da. Bir başkaları daha kaybolmaz, olmama, olmasın. Bizim yaşadıklarımızı e, kimse yaşamasın. Yani ben e, bu, bugüne kadar bu devlete nasıl güvenmişim, nasıl böyle bir şey yaptığım için de çok pişmanım yani. Bu acıyla da herhalde böyle yaşayıp gideceğiz. Bu, bir sürü insanlarımız bu acıyla yaşayıp bu istediğimiz şimdi devletten çok şey değil. Biz canlı verdik. Canlısını istedik, vermediler. Ölüsünü istedik, ölüsünü vermediler. Bizi ta ki bir anne e, yani bu ülkede çocuğundan geriye kalan bir parçayı alıp bir toprağa e, koyup bir mezarı olsun diye onunla gidip teselli bulmak için uğraşıyoruz. Ne yazık ki e, böyle bir şey olmayacak, olmuyor da ki bir ben şimdi gerçekten zaten benim bir tek çocuğumdu. Ben tek bir canım var. Ben şimdi gerçekten bundan sonraki gençlere üzülüyorum, acıyorum ki bunlar geride kalanların hali ne olacak? Bu yasalarla, bu şeyler. Şimdi herkes anayasa anayasa diyor da biz artık Türkiye Cumhuriyeti'nde değil, e, Re, Recep'in Cumhuriyeti'ndeyiz. Bu anayasalar da Recep'in yasasıyla kaç gencimiz daha yok olacak, buna bunlara üzülüyorum.
Şimdi soruyorum insanlara ve bizi duyanlara, burada bizimle oturanlara, zalimlik değil, nedir bu? Zulüm değil, nedir bu? Kaybedenler nasıl insan bunlar? İnsanı kaybedenler, bunu kamuoyunun vicdanına bırakıyorum.